Merhaba arkadaşlar, bugün ilk video. Bugün bir kedi çizeceğim. İlk önce kafası oluyor böyle. Yamuk oldu neyse. Böyle kulakları. Böyle şey yapacağız. Bu gözü değil. Böyle. Sonra içini boyayacağız böyle. Bazı bazı kişiler ama bu göz olmuyor diye böyle oluyor ama. Şöyle kirpik yapalım. Böyle. Bazı kişiler ama ağız yapamıyor. Böyle oluyor ağız. Böyle. Şimdi kedini kediyi yapıyoruz. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Olmadı neyse. Kuyruğunu böyle yapıyoruz. Bunu da böyle. Şimdi boyama zamanı. Böyle azıcık detay yapayım. Kedinin beneklerini bitirdim. Şimdi kahverengi boya kullanacağım. Şöyle açık su gibi bir şey. Şimdi şu gözünü böyle yapacağız. Kedinin burnunu koyu, koyu pembe yapacağım.
Bıyığını da yap. İlk dakika bıyığını yapayım. Bu, bunu kullanacağım bunları. Azıcık yanak yapalım. Ve bunun için bir pembe kullanacağız. Bu pembeyi tercih ettim. Açık pembe. Yok, bu boyamıyor. Kahverengimsi gibi ama pembe. Üstünü hafif boyadığım için kalın boyuyorum. Onun için oldu kahverengi. Bunları da böyle boyayalım. Tırnak, bazı kişiler tırnak yaparken kalın yapıyor kulak gibi. Ama bu kalem gibi olanlarda böyle oluyor. Bugünkü resmimiz bitti. Görüşürüz.